Onlar mağarada tam 309 yıldır yaşayan insanlar. Onlar yedi uyurlar. Ölümden sonra dirilişin bir misali olan uzun süre mağarada uyuyup yeniden uyanma hadisesi. Ashab-ı Kehf. Müslümanların kıssalarında olduğu kadar Hristiyanlık, Yahudilik ve hatta Hint kutsal kitaplarında da yaygın olarak anılan bir olaydır. Uykuda kalış süreleri, kaldığı mağaralar farklı dinlerde değişiklik gösterse de günümüzde hala anlatılmaktadır. Türkiye'de 4 bölge olmak üzere dünyada 33 bölge bu hikaye ile anılır. Bu hadise ile ilgili anlatılan en yaygın kıssa şöyle. Milattan önce 400'lü yıllarda tahtta bulunan İmparator Decius, Efes'e gelerek halka putlara tapmalarını emreder. Hristiyanlara ise putlara inanmayı ve putlara kurban kesmelerini emreder. Bu emirlere rağmen gizlice Hristiyan olmakla suçlanan ve imparatorluk sarayında yaşayan 7 genç imparatorun huzuruna getirilir. Başka bir rivayette ise Efes valisinin huzuruna getirildiği söylenmektedir. Yemliha, Mekselina, Mislina, Mernuş, Zazenuş, Tevernuş ve Kefeştetayus adında bu 7 gence putperestlik dinine bağlı kalmalarını, aksi takdirde kendilerini öldüreceğini söyleyerek onlara düşünmeleri için birkaç günlük süre verilir. İmparatorun şehirden ayrılması üzerine inandıkları fikirden vazgeçmeyen gençler dağlara kaçmaya karar verirler. Yolda bir çobana ve köpeğine yani Kıtmir'e rastlarlar. Çobana durumu anlatırlar. Çoban da onları saklanacakları bir mağaraya götürür. Bu sırada vali düşünmeleri için verilen sürenin dolmasından sonra 7 genci huzurlarına çağırmak için askerlerini gönderir. Kaçtıklarını anlayan askerler aramaya başlarlar. Arama sırasında bir mağaradan köpek sesi geldiğini ve aradıkları 7 gencin burada olduklarını anlarlar. İçeriden çıkmasınlar, açlıktan ve susuzluktan ölsünler diye mağaranın ağzını taşlarla kapatırlar. Mağaranın içinde kapalı kalan bu 7 genç ve köpekleri Kıtmir uzun bir uykuya dalarlar. Rivayet o ki gençler 300 yıldan fazla uyumuşturlar. Uyandıklarında ise tarif edilemeyecek derecede açlık çekerler. Mağarada bir gün kadar uyuduklarını sanan gençler içlerinden Yemliya'yı ekmek almak için şehire gönderirler. Yemliya, Decius zamanında kullanılan paraları alıp ekmek almak için fırına gider. Fırıncı bu eski zamandan kalma para ile alışveriş yapmak isteyen Yemliya'dan şüphelenir. Ona nereden geldiğini sorar. Yemliya gerçeğin öğrenilmesi için insanların mağaranın olduğu yere getirir. Ancak bekleyen arkadaşlarının kalabalıktan korkacağını düşünerek önce kendisi mağaraya girer. Mağaranın dışında uzun zaman bekleyen kalabalık kimse dışarı çıkmayınca içeri girerler. Mağaranın içinde gördükleri ise sadece kuştur. 7 yavru kuş. Bu bahsi geçen mağara şu an ekranda gördüğünüz yedi Uyurlar Mağarası olarak iddia edilmektedir. Aynı zamanda Mersin Tarsus, Diyarbakır Lice ve Kahramanmaraş'ta bununla ilgili iddia edilen mağaralar bulunmaktadır.
Anlatılan bu Ashab-ı Kehf kıssası Kur'an-ı Kerim'in 18. suresinde anlatılmıştır. Kıssanın önemi dolayısıyla bu sureye Kehf adı verilmiştir. Kur'an'da bu kıssa ile ilgili şöyle bahsedilir. Bir de onları mağarada görseydin uyanık sanırdın. Halbuki onlar uykudadırlar. Biz onları sağa sola çevirdik. Köpekleri de girişte ayaklarını öne doğru uzatmıştı. Eğer onları görseydin arkana bakmadan kaçardın ve içinde korku ile dolardı. Onlar mağaralarında 300 yıl kadar kaldılar ve 9 yılda buna ilave etmişlerdir. De ki onların ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Onların Allah'tan başka yardımcısı yoktur. O kendi hükümranlığına kimseyi ortak etmez. Ayetlerden anlaşıldığı üzere yedi uyuyanlar mağarada uyuyorlar fakat başkası baktığında sanki kendi aralarında sohbet ediyormuşçasına uyanık görünüyorlardı. Bu görüntünün ne kadar korkunç olacağı da ayetlerde ve Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiştir. Ashab-ı Kehf ile ilgili kıssa ana hatlarıyla Efes'in yedi Uyurları adıyla Hristiyanlıkta da mevcut. İmparator 2. Theodosius'un saltanatın 38. yılında Efes şehrine yakın bir mağarada hiç bozulmamış bazı cesetlerin bulunması olayına dayanmaktadır. Hristiyanlar tarafından kabul edilen hikayedeki mağara İzmir'in Selçuk ilçesindeki Panayır Dağı eteklerinde bulunmaktadır. Aynı zamanda mağara Meryem Ana Kilisesi ve Efes Antik Kenti'ne yakın konumuyla dikkat çekmektedir. Bu mağaranın üstüne bir kilise yapılmış hali 1928 yılında bir kazıda ortaya çıkarıldı. Yedi uyurlara ithaf edilmiş yazıtlar hem mezarlarda hem de kilise duvarlarında bulunmaktadır. Hindistan'da da bir tek kişinin uzun süre uykuda kalması olayına rastlandığı gibi Hint kutsal kitaplarından Mahabharata adlı kitabında 7 kişinin peşlerinde bir de köpek olduğu halde riyazet için krallığa ve dünyaya yüz çevirdikleri nakledilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.